Yapamazdım sensiz. Geceler şahidim, sonu gelmez biliyorum ben bu hasretin istediklerim. Önüme hep bir engeldi beklediklerim. Kalamazdı gözlerim, senden uzağa gitmeliyim bilmelisin. Güneşin bana hiç doğmadığı gibi sen de beni silmelisin.
Gelme diyor, bekledim bak günlerim geçti, o dönme diyor. Gelmez bekleme görmez gözlerim. Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim? Bir kadeh içip gideceğim, kalmam bu saatten sonra.
Evet abi.
Kaçta geldin Allah aşkına, kaçta geldin?
Abi alüminyum jantısını getir abi.
Yanıyor. Alüminyum jantı bile ısındırmışım ben.
Abi seksen beş doksan.
Vallahi yanıyor. Kışın iyi olur abi. Kışın. Oo, amcalarımız gelmiş.
Abi bunlar ne iş var abi burada? Tat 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 tat.
Konuşulur hep ileri geri. Geri. Kelimeni sana geri verir. Fero. Bilineli baba gibi serin. Kanım. Bu gece de bana geliverin. Canım. Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim, dibine geç hadi şöminenin. Oh. Sıcak oldu dedi gibi neli. Soha. Spotify'de açar Eminem'i.
Çamurlanmaya silmiş anam benim kaderim, sen de bırakıp gittin, ben şimdi ne derim?
Yaralanmış, yaralanmış, yürekte bu son vedaymış. Bir masalmış, parçalanmış, belli ki baştan yalanmış. Beklendim sanıyor ama korkular sevgime zarar. Sessizlik gecemi boğar. Neler neler gördüm, beklendim sanıyor ama korkular sevgime zarar. Sessizlik gecemi boğar. Neler neler gördüm.